Bana unutturma, dolunca şeye gideceğiz.
İsmim Murat Cam.
Hı hı. Siz buraya sık sık gelir misiniz bu göl kıyısına?
Evet, balık tutmaya geliyorum hafta sonları.
Nasıl peki şu an e, baraj?
Şu an üçte biri çekilmiş yani.
Hı hı. Önceden geldiğinizde buralar su mu oluyordu normalde?
Evet, tabii ki şu gördüğünüz yerler, yani yukarıya kadar bayağı bir su vardı, yola kadar.
Hı hı.
Bayağı su çekilmiş. Ben de şaşırdım gelince zaten.
Evet. En son ne zaman gelmiştiniz?
En son bir yaklaşık iki, iki ay falan oldu herhalde.
Evet. Peki nasıl olacak gidişatı, üzdü mü siz de yani şu an su yok.
Tabii ki tabii ki. Yani ben Sazlıbosna e, Kayabaşı tarafından geliyorum. Hatta orada su yok diye buraya geldim. Baktım burası daha büyük ama burada daha çok çekmiş yani.
Evet. E peki nasıl olacak bu şekilde giderse abi, sularımız azalıyor. yüzde otuz oranına düşmüş İstanbul'da barajlar.
Vallahi bilmiyorum hiç, çok çok sıkıntılı bir durum.
Evet. Bir peki bir uyarınız, mesajınız olacak mı siz izleyenlere?
Yani millet biraz daha şey olması lazım, ne bileyim, e, suyu harcamasına biraz daha kısıtlaması lazım.
Daha duyarlı olmak.
Evet, duyarlı olmak lazım. Yoksa bu su gerçekten içler acısı.
Peki siz şu anda daha önceden su olan bir yerde oturuyorsunuz yani.
Evet evet, aynı aynı. Şu an zaten toprak yarılmış, kurumuş.
Hı hı.
Şu yukarıya kadar dediğim yola kadar su vardı burada. Bayağı büyüktü. Ben de iki ay geçtim, bayağı bir fark etmiş yani.
Merhaba, Şahin Kırık ben.
Hı hı.
Karadeniz'den geliyorum, Karabük'ten. Ee, bizim oralar e, nazaran burası tabii ki bizi şaşırttı. Misafirim ben zaten geldiğimizde e, buraların komple daha önceden su olduğu söyleniyor. Şu an su tamamen çekilmiş. Hani yok denilecek kadar da az zaten. Balık tutmaya geldik. Balık da gördüm fakat şaşırdım. Çünkü benim hani duyduğum anlatılan bana daha büyük olduğu, hani şu an dediğin e, oturduğumuz yerlerin de su olduğu söylendi. Fakat şu an kurak. Durum işler acısı, ekosistem açısından da kötü bir durum.
Evet.
Ee, doğal güzellikler yok oluyor. Ne yapmak lazım?
Evet.
Suda tasarrufa gitmek lazım. Sıkıntılı. Su zaten önemli. Su hayatımızın her anlamında en önemli element. Gerçekten su kullanımına şu görüntüyü görseler zaten daha çok dikkat edeceklerine eminim. Umarım daha çok tasarruf ederler. Su önemli.